Minecraft'tayız. Evet arkadaşlar, Ali burada. Site iki yani. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bakın. Evet arkadaşlar.
Ya kaydetme, çıka bastım yanlışlıkla.
Evet arkadaşlar devam. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ali yine çıktı arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ben Ali sandıklarımızı açıp eşyalarımızı alıyoruz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar başladık. Ali böyle mesela bak böyle. Böyle bak Ali böyle. Böyle. Önü burası olacak.
Burası benim lan.
Tam bura önü öyle, öyle olacak. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Önü sandıklara doğru.
Evet arkadaşlar.
Hadi yapalım arkadaşlar.
Başladık.
Ben biraz ne yapayım, sen benden kopya çekersin.
Arkadaşlar beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ali'nin videolarını da beğenmeyi unutmayın. Henüz iki videosu var yani.
Şöyle yapayım.
Arkadaşlar çok uzun yaptım.
Aa, abi benimki yetmeyecek galiba. Ben biraz daha uzağa yapayım.
Niye ki?
Yetmeyecek galiba. Ben büyük bir ev yapacağım. Ya da Messi'nin evini mi yapsaydım? Ronaldo dedim mi? Neyse şuraya yapalım. beş.
Yok yok. Ya ben
Evet arkadaşlar şöyle devam ediyorum. altı şuraya şöyle
Ali biraz sesli konuş, sesin gelmiyor.
Tamam.
Sesin gelmiyor, ne diyorsun? Hala krallığını mı geziyorsun? Sen de uslusun.
Neyse su var.
Ali sen söylenen öyle gel.
Evet tamam tamam tamam. beş beş on on bir on iki iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on on
Arkadaşlar Ali'ninkine bakacağım ama bak kopya çekmiyorum ben. Ali böyle bir ev yapıyor şu anda.
on üç.
Bence güzel değil.
Seni gebertirim ha.
<laughs> Niye ki, bence güzel değil yani.
Şimdi güzel görürsün.
Voy,
on iki
altı yapalım.
on bir on iki.
Ben
Haydi
Tamam.
Evet arkadaşlar bakın.
Yani bak görüyorum orada.
Arkadaşlar Ali gördü. Ala ala ala. Kaçıyorum arkadaşlar.
Evini kırırım ha.
Yapsın. Yok yok. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Tamam. Ben camları sonra mı koyacağım? Evet, camları sonradan.
Arkadaşlar içinin bir önemi yok yani. Diğer videoda içini de yapacağız benlerle beraber.
Evet. Oluyor ve çok güzel oluyor. On numara beş yıldız arkadaşlar. Geliyor, geliyor. Bugatti Veyron'lar geldi. Arkadaşlar bu evime garaj da yapacağım ben.
Evet arkadaşlar diğer videomuzda araba da koyacağız.
Ya bence de güzel yani. Bence de. Şöyle yuvarlak yapacağım üstüne biraz.
Evet arkadaşlar Ali anlatıyor ama göremiyoruz. Evet arkadaşlar.
Lan niye benimkine karışıyorsun?
Ali'ye karışmadım. Evet arkadaşlar pancar açacağım, bakacağız. Çünkü siz de görmenizi istiyorum Ali'nin evini.
Seninkine de bakalım. Yeah! Ben şu anda üstünü kapatıyorum.
Evet arkadaşlar Ali'ninki öyle, benimki böyle. Arkadaşlar yorumları kiminki daha güzel yazmayı unutmayın.
Evet.
Tabii ki de benimki daha bitmedi çünkü benimki arkadaşlar. Benimki katlı olacak ve çok güzel olacak.
Benimki güzel olacak. Ronaldo'nun evi yani villa. Arkasında havuz da var. Havuz yapacağım. Benden uzak yapacak.
Arkadaşlar ben zaten havuz yapacaktım. Ali de dedi ben yapacağım. Tam oldu. Bence eşit oldu. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Ya burası biraz kötü oldu. Ben düzeltmek istiyorum.
Evet arkadaşlar Ali'ninkini size yeniden gösterelim.
Böyle şey yapsam yapacağım.
Önünü de gösterelim. Boğamıyor. <laughs>
Ne bu aslında? Şimdi onu nasıl yapmıştım? Hmm. Ya şöyle yuvarlak yapmak istiyorum ama yapamıyorum ya. Çapraz oluyor. O zaman
Ali biraz çabuk ol.
abi ben çok hızlı
Arkadaşlar ben çok hızlıyım. Ali biraz yavaş olduğu için biraz zor. Evet arkadaşlar, ben burayı yapıp ikinci kata geçeceğim.
Ben
Üstünde kapatıp.
ben
Arkadaşlar beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızı da beğenmeyi unutmayın.
Arkadaşlar yakında bu arada şey alacağız. Ya bu arada yakında villada oturacağız. O, oradaki
Yakında derken arkadaşlar böyle biz daha küçüğüz. Yani on sekiz yaşında.
on sekiz yani yirmi yaşında diyelim. O zaman kaç ediyor? Ben on, on yaş sonra.
Arkadaşlar bu, bu videoya Enes Batur yorum atarsa saçımız üçe vururum.
Çok bu videomu o elli bin kere abone olursa saçımı sıfıra vuracağım arkadaşlar.
elli bir kere abone olamaz ki, sadece bir kere abone olabilir. Enes Batur yorum yaparsa e, saçımızı üçe üçe
Enes Batur hepsini yaparsa ben kel olacağım. Keloş. Keloş.
Arkadaşlar biz zaten uğraşıyoruz. Arkadaşlar Ali'ninkine bakalım. Ali'ninki böyle yani. Böyle gösterelim. Hiç güzel.
Nereden biliyorsun?
Gördüm çünkü. Gördüm. Arkadaşlar videoyu izliyorsanız iki kat yapacağım, yoksa dört kat yapacaktım.
Olmadı ya. Adam nasıl yuvarlak?
Arkadaşlar Ali yuvarlak yapmaya çalışıyor ama yapmıyor.
O yuvarlağı nasıl yapmıştı ya? Çok hemen yok. Arkadaşlar gelip Serkan'ınkine bir bakayım ben. Oh, güzel. Önüne bir bakalım. Şöyle güzel.
Ali sen nasıl göstereceğim, ben tabletimde çekiyoruz.
<laughs> Ne bileyim.
Arkadaşlar diğer kata geçiyoruz. Bakayım önce kaç kuvars bu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş arkadaşlar.
Ben üst katı biraz küçük yapacağım.
on beş tane yapalım.
Ben bu arada balkonla yapıyorum.
Evet. Arkadaşlar ben videoyu durdurup biraz daha yapacağız. Çok zaman geçmesin diye. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Ben de abone olmayı unutmayın. Evlerimizi gösterelim önce arkadaşlar. Burası benim evim. Bakın arkadaşlar, burası benim evim. Burada havuz var. Evet arkadaşlar, burası da benim evim. Kapı daha yapmadım. Sonradan yapacağım ve sırada Ali'ninkine gidiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Ali'ninki de böyle yani. Buradan atlayasınız.
O benden, ben ondan kopya çekmedim bu arada. O benden kopya çekti.
Evet arkadaşlar, kopya çekmedik. Kimse kopya çekmedi. Evet arkadaşlar, buradan atlıyorsunuz bence Ali.
Evet, problem.
Evet arkadaşlar, yorumlara yazmayı unutmayın. Kim ki daha güzel beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.